Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Çalışanlara iyi dersler ve dua edenlere de iyi dualar diliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Şimdi dostlar, ben ilk önce bir videoya geçelim. Şimdi değerli dostlar, ben biliyorsunuz bir buçuk hafta önce EKPSS sınavıma girdim ve o girmiş olduğum sınavdan sonra bugün yani bize bir açıklama geldi bize. ÖSYM'den EKPSS kura ile tercih yapılıyor. Yani kura ile yerleştirme yapılıyor. Bu yerleştirmeye, bu kuraya katılacak olan arkadaşlarım mutlaka benim sözlerimi dinlesinler. Nasıl yapacağınızı güzel bir şekilde bu videoda detaylı olarak vereceğim ve güzel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla sözü uzatmıyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum. Şimdi bu gelen açıklamayı okuyacağım size arkadaşlar. Geçelim. Evet sevgili dostlar. Hazırsanız okuyorum. Yavaş bir şekilde okuyacağım. Tane tane okuyacağım. Arkadaşlar da dinlesin lütfen. Kuraya katılmak için başvuru yapacak adayların başvuru işlemleri 28 Nisan ila 17 Mayıs 2022 tarihleri arasında yapılacaktır. Adaylar başvurularını elektronik ortamda ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak saat 10'dan itibaren ÖSYM'nin internet adresinden veya ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından yapabileceklerdir. EKPSS kura için sistemde engel bilgisi bulunmayan ve başvurusunu bir başvuru merkezi aracılığıyla yapacak olan adayların başvuru yapmak için ÖSYM başvuru merkezlerine gelmeden önce bulunduğu adres ilindeki varsa adres ilçesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü'nden başvuru yapacağı engel grubunu belirtir, onaylı ön kabul ve taahhüt beyanı belgesi edinmeleri gerekmektedir.
Tekrar ediyorum, tekrar okuyacağım. Hatta o internet adresini burada bir kenara yazıyorum. Burada bir kenara yazdım. Güzel bir şekilde onu da sizlere göstereceğim. Yeni gelen arkadaşlar lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Kuraya katılmak için başvuru yapacak adayların başvuru işlemleri 28 Nisan ila 17 Mayıs tarihleri 2022 tarihleri arasında yapılacaktır. Aday başvuruları elektronik ortamda ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak saat 10'dan itibaren ÖSYM'nin internet adresinden veya ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından yapabileceklerdir. EKPSS kura için sistemde engel bilgisi bulunmayan ve başvurusunu bir başvuru merkezi aracılığıyla yapacak olan adayların başvuru yapmak için ÖSYM başvuru merkezlerine gelmeden önce bulunduğu adres ilindeki varsa adres ilçesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü'nden, bir daha söylüyorum, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü'nden başvuru yapacağı engel grubunu belirtir. Onaylı ön kabul ve taahhüt beyanı, altını çiziyorum, altını çizerek söylüyorum. Hatta ben şöyle yazayım, şöyle bir şey yapayım. Şöyle. Şöyle. Evet, devam ediyorum. Taahhüt beyanı belgesini edinmeleri gerekmektedir. Evet. Güzel bir şekilde sizlere bunu okudum. Şimdi internet adresini veriyorum ve o internet adresinden nasıl bir şekilde bu başvuruyu yapabileceğinizi sizlere böyle söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kırmızı yazılı olanı gösteriyorum size. Evet. Şimdi arkadaşlar okuyorum. Not alın, not alın. HTTPS iki nokta üst üste ais ösym.gov.tr.
Tr. Bir daha söylüyorum. HTTPS ice nokta ösym nokta gov nokta tr adresinden ve bir de o merkezlere gelmeden önce engel durumunu belirtip onaylı taahhüt beyanı bir daha gösteriyorum şöyle. Taahhüt beyanı almanız gerekmektedir ve güzel bir şekilde tercihlerinizi o yönde yapmanız gerekir arkadaşlar. Şimdi sizlere o internet adresine girip de sisteme nasıl giriş yapacağınızı gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda birazcık daha yaklaştıracağım bu şeyi. Yaklaştıramadım ama neyse. Bakın şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu yazı. Buna tıklıyorum. Tıkladım. Evet, şu anda açılıyor. Evet, şimdi bütün bilgiler geldi. Bütün bilgiler önüme geldi. Burada sınava giriş belgesi dökümleri falan filan. Aynı zamanda bu arada hem benim girdiğim sınavın hem de bu tercih yapacak olan arkadaşların kura ile yerleştirme yapacak olan arkadaşların başvuru yapacağı yer burası. EKPSS kura ile tercih. Evet, başvuru tarihi şimdi 28 Nisan'ı geçtik. Şimdi arkadaşlar 17 Mayıs'a kadar zamanımız vardır. Bakın burada yazısını da göstereyim. Devam etmektedir. Gördünüz mü? İşte bu devam etmektedir. Güzel bir şekilde tercihlerinizi yapabilir ve inşallah sonucunuz güzel olur. Bu akşam benden bu kadar dostlar. Ben yeni bir imtihana daha hazırlanıyorum. Allah'tan hayırlısı diyorum. Eğer sorularınız olursa ben seve seve cevaplayacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.